Merhaba sevgili arkadaşım. Bu videomuzda seninle yine Yayın Denizi T Y T Pro Simülatör serimizden bir test çözeceğiz. Testimiz ikinci ünitenin onuncu testi olacak. Yine ısı sıcaklıkla ilgili, ısı alışverişi ve ısıl denge ile ilgili gerçekten teknik anlamda güzel sorular ve bu sorular temel kavramları ciddi anlamda uyaran sorular. Bakalım nasıl olacak soruları ve çözümlerimizi beğenecek misiniz? Hadi başlayalım. Buyurun. Elektronik cihazların soğutma sistemlerinde yukarıda verilen öz ısısı düşük olan malzeme kullanılır. Şimdi öz ısısı düşük olan malzeme kullanmak istiyoruz değil mi? Elektronik cihazların soğutma sistemlerinde e tabii ki de soğutma sisteminde ısı alışverişinin hızlı gerçekleşebilmesi için tabii ki de öz ısı düşük olan madde kullanılmalı. Neden olmasın? Termometre yapımında zaten termometrede bizim amacımız nedir? Termometrenin çabuk ısınıp çabuk soğuması, yani sıcaklığı hızlı bir şekilde algılaması. O zaman termometre yapımında tabii ki de öz ısı küçük olan madde tencerelerin sap kısmında, haydi işte orada duracağız. Tencerenin sap kısmında ısının iyi iletilmesini de istemeyiz. Tencerenin hızlı bir şekilde ısınıp, daha doğrusu saplarının hızlı bir şekilde ısınıp elimizi yakmasını da istemeyiz. O zaman bu bizim istemediğimiz bir şey. Peki bu öz ısı ne gibi bir kavram getiriyor karşımıza? Şimdi biz bir madde yaptığımızda o maddenin sıcaklık değişimi Q eşittir M çarpı C çarpı delta T bağıntısı ile verilir. Şimdi verilen ısının sabit kaldığını düşünelim. Öz ısı ne kadar küçükse sıcaklık değişimi o kadar büyük olacaktır. Bazı durumlarda sıcaklık değişimine hızlı bir şekilde tepki vermesini isteriz. Soğutma sistemlerinde de aynı şekilde geçerli bu. Termometre yapımında ama tencere saplarında elimizle tuttuğumuz kısımlar olduğu için sıcaklık değişimine hızlı tepki vermesini istemeyiz. Doğru mu? Bu arada hız demişken videoyu e, dinlerken arkadaşlar sardırmanıza sanırım gerek kalmayacak. E, çarpı iki ile çarpı bir buçukla dinlemenizi, çünkü ben yeterince sizin için videoyu hızlandırdım. Değil mi? Konuşma şeklimden hızlandırdım, anlıyorsunuz zaten. Evet, devam edelim. Birinci sorumuzda cevabımız Ceyhan, termometre yapımında ve elektronik soğutma sistemlerinde. İkinci soru diyor ki öz ısı birimi olarak, öz ısı birimi olarak hemen yazıyorum sevgili arkadaşım bak. Q eşittir M çarpı C çarpı delta T mi? Ya Ahmet hocam ne alaka öz ısı, öz ısıyı buradan bir çeksene, yerine bir yazsana, bu kalori değil mi? Hemen birimleri yerine yazalım mı? Bence çok güzel olur. Birimleri yerine yazalım. Şuradaki kalorinin birimini yazalım. Kütlenin birimini yazalım ve sıcaklık değişiminin birimini yazalım. Bakalım ne olacak? Şuradaki ısı birimi ne? Kalori. Buradaki kütle birimi ne alınır? Gram alınır. Buradaki sıcaklık değişimi ne olacak? Santigrat derece olacak. O zaman öz ısının birimini, yani C'nin birimini çekecek olursak kalori bölü ne? Gram çarpı santigrat derece. Var mı öyle bir seçenek? Var. Joule bölü kilogram çarpı Kelvin. E şimdi bunu S I birim sistemine uygun olarak yazmak istersen kalori yerine ne yazarsın arkadaşım? Joule. Gram yerine ne yazarsın? Kilogram. Ve sıcaklık yerine ne yazarsın? Tabii ki de Kelvin derece. Joule bölü kilogram Kelvin. Evet, alternatif ifadelerden bir tanesi. Gayet doğru. Üçüncüsü metrekare saniye kare bölü Kelvin gibi bir ifade görüyoruz. Şimdi bu ifadenin doğru olup olmadığını analiz etmemiz gerekiyor. Bu bizim için önemli.
Metrekare bölü saniye kare çarpı Kelvin gibi bir ifade. Şimdi bizim buradaki <clears throat> öz ısı birimimiz C. Peki bu C de öz ısı birimi aynı zamanda ne? Joule bölü kilogram çarpı Kelvin. Hmm. Şunu biraz ele alalım mı? Ne dersiniz? Üçüncü birim için, yani kestirip atmıyorum. Hani bu olmaz demiyorum. Üçüncü birim için neydi birimimiz? Aynı zamanda Joule bölü, bakın Joule bölü hop ne? Kilogram çarpı Kelvin. Sanırım burada biraz zorlamış hocalarımız. Joule dediğimiz kısım ne? İş, yani enerji. Şimdi burada kilogramı gördüğüm için buradaki iş ve enerji kısmında iş eşittir F çarpı delta X gibi bir bağıntı yazabilirim. Ve F yerine de M A yazabilirim. Ha. Şimdi şu F yerine de sevgili arkadaşım burada bana kızma, M çarpı A yazdığımı düşünürsen bakalım ne gelecek. Joule yerine F çarpı delta X, F yerine M kütle yani kilogram diyelim istersen oraya. M yerine kütle yani kilogram, A yerine metre bölü saniye kare çarpı F yerine M A yazdık ya, delta X yerine metre bölü altta ne kaldı? Kilogram çarpı Kelvin derece. Şu kilogramlar birbirini götürse, metre ile metrenin çarpımı metrekare olsa, o halde metrekare bölü saniye kare çarpı çarpı aşağıda olacak Kelvin gibi bir birim çıkar. Sanırım bu da burada yazılan ifade. O halde işaretlenmesi gereken doğru seçenek. Evet, maalesef biraz zor olmuş fakat <laughs> iyi bir noktaya değinilmiş diyelim. İkinci soruda doğru seçeneğimiz E seçeneği olacak sevgili arkadaşlar. Evet, üçüncü soruda diyoruz ki etil, etil alkol, etül, etül ne ya? Etil alkol, zeytinyağı ve suya ait öz ısı değerleri tabloya verilmiştir. Şimdi öz ısı neydi? Öz ısı maddenin bir gramının sıcaklığını bir santigrat derece değiştirmek için gerekli olan ısı. Peki ne işimize yarar? Çabuk ısınıp çabuk soğuması gibi ifadeler. Öz ısı küçük olan maddeler eşit kütlede alınırsa sıcaklık değişimleri daha hızlı olur. Peki sıvılardan eşit kütle... <laughs> İnanın okumamıştım, inanın okumamıştım. Sıvılardan eşit kütlede alınırsa ısı sahası en büyük olan madde su olur. Şimdi ısı sahası dediğimiz şey büyük C. Büyük C dediğimiz şey M çarpı küçük c. O zaman öz ısı eşit kütlede aldığımız için ısı sahasını belirleyecek. Yani suyun ısısı, ısı sahası en büyük olur. Sıcaklıkları aynı olan özdeş kaplarda eşit kütleli, lütfen dikkat, eşit kütleli sıvılar daha düşük sıcaklıktaki bir ortama konulursa, eşit kütleli sıvılar daha düşük sıcaklıktaki bir ortama konulursa en hızlı sıcaklık değişimi zeytinyağında olur. Zeytinyağının öz ısısı daha küçük olduğu için sıcaklık değişimi daha fazla olacak. Gelin bir kez de yazalım görelim.
Q eşittir M çarpı C çarpı delta T mi? Ne dedi? Kütleler eşit. E, kütleler eşitken e, şimdi ne diyor? Bakın bir de düşük ortama konulursa en hızlı sıcaklık değişimi. Sıcaklıkları aynı. Özdeş kaplarda eşit kütle sıvılar daha düşük sıcaklıktaki ortama. E o zaman eşit ISI alışverişi aynı miktarda gerçekleşirse öz ISI küçük olduğu zaman sıcaklık değişimi büyük olacak. Yani alıp verilen ISI sabit olduğu için C'nin küçük olması T'yi büyütecek. Yani en hızlı zeytinyağı değişir, doğru. Bir miktar su, bir miktar bilmiyoruz. Sabit ısı veren ısıtıcıyla ısıtılırken içine alkol konulursa suyun sıcaklık değişimi hızlanır. Hayır, hızlanmaz. Yani bu durumda suyun, bakın araya alkol eklemesi, alkol eklemesi suyun sıcaklık değişimini, altını çiziyorum lütfen dikkat et. Suyun sıcaklık değişimini hızlandırır demiş arkadaşım. Yani sen Q eşittir M su çarpı C su çarpı delta T yapacakken aslında buraya artı olarak bir taraftan da ne ekledin? M ne? Etil alkol, yani M alkol çarpı C alkol çarpı delta T ekledin. Yani aktardığın ısının bir kısmını alkol aldı. Bir kısmı suya kaldı. Suyun aldığı ısı azaldığı için sıcaklık değişimi yavaşladı. Hızlanmaz. Cevabımız ne olacak bu durumda? bir ve iki C seçeneği olacak. Dikkat et. dört. Aşağıdaki tabloda bazı maddelerin öz ısıları veriliyor. Buna göre bir bilgisayarın çalışırken erken ısınmasını engelleyebilmek için bakır kullanılması daha uygundur. Bakır. üç yüz seksen yedi. Öz ısı küçük. Yani erken ısınmasını engellemekten kastı acaba fan kısmıyla mı bunu dengelemeye sağlamış? Muhtemelen. Yani eğer bakır kullanırsak fanımız onu daha çabuk soğutabilir. Aslında bir taraftan da bakır daha hızlı ısınır ama soğuması da daha hızlı olacağı için evet yapılabilir. Tencerelerin sıcaklığını çabuk iletebilmesi için alüminyum kullanılması uygun olur. Bir saniye. Ne yazıyor burada? Sıcaklığı, lütfen dikkat. Sıcaklığı çabuk iletilmesi. Şimdi çabuk iletilmesi, sıcaklığın çabuk iletilmesiyle ısı sahası ne alaka? Yani pardon, öz ısı ne alaka? Şimdi öz ısı tabii ki de iletimle alakalı değil. Maddenin sıcaklığının daha çabuk değişmesini sağlar. O halde iletim ne ile alakalı? Isı iletkenliğiyle, değil mi? Isı iletkenliği ile alakalı ve bu ifadede, bu alakada öz ısı yok. C'ye bağlı değil. Dikkat et. Bağlı değil. Bir maddenin öz ısı küçük olup ısı iletkenliği daha büyük olabilir. Bunu tam olarak ifade etmiyoruz. Örneğin civanın öz ısısı küçüktür ama ısı iletkenliği gayet iyidir. Yani bu ifadeye doğru diyemem. Eşit kütledeki demir ve bakırın, bakır, bakır ne diyor? Bakın, bakır, bakırın kütlelere eşit ısı verildiğinde demir ısıyı daha çabuk iletir. Şimdi burada eşit kütledeki, eşit kütledeki demir ve bakırın Eşit ısı verildiğinde demir ısıyı daha çabuk iletir. Yani buradaki ifade de çok hoşuma gitmedi açıkçası. Demirin sıcaklığı demir ve bakırda, demir ve bakırda e, eşit kütlede aldık. Bakırın kütlelere eşit ısı verildiğinde eşit miktarda ısı verdik. Demir ısıyı daha çabuk iletti. Yani ben bu ifadeye doğru diyemem. Yine iletim başka bir ifadeyle alakalı. Yani iletim katsayısıyla o öz ısıyla alakalı değil. Cevabım Adana diyeceğim. Başka bir şekilde şöyle sorulsaydı demir ve bakır demiş. Demir ve bakır. E, demir ve bakıra eşit miktarda ısı verildiğinde bakırın sıcaklık değişimi, bakırın sıcaklık değişimi daha fazla olur deseydi eşit kütlede oldukları için kabul ederdim. Bence cevap Adana olacak. Bir sonraki soruyla devam ediyorum. Bir sonraki soru diyor ki beşinci soruda hava sıcaklığının yirmi santigrat derece olduğu ortamda yeterince beklenen bir bardak su ve bir damacana su için verilen. Şimdi bir bardak su M kadar olsa, bir damacana su büyük M kadar olsa, bunların öz ısıları C olsa, C olsa, ha o zaman ısı sığası damacananın daha fazla. Buradaki bardak, bir bardak, bardak, buradaki damacana. Güzel. Damacana. Güzel. Peki bir bardak su bir damacana su verilen verilen yargılardan hangileri yanlıştır? Sıcaklıklar eşittir. Ya arkadaşım bak ne yazıyor burada? yirmi santigrat derece olduğu bir ortamda hava sıcaklığının yeterince beklenen, yeterince bekleyerek bu arkadaşları nereye ulaştırıyoruz? Isıl ne? Denge. Isıl denge neydi? Her şeyin sıcaklığı birbirine eşit. Yani T sıcaklık, temperature ne? Eşit arkadaşım, eşit ya, eşit. Sıcaklıklar eşittir. Çat, doğru. Isı sığaları, ısı sığalarının eşit olmadığını zaten söyledik. Sıcaklıkları yirmi beş santigrat derece çıkarmak için suya, sulara eşit miktarda ısı vermek gerekir. Haydi. Sıcaklık değişimi ile alakalı denklemin ne arkadaşım? Q eşittir M çarpı C çarpı delta T. Ama sen diyorsun ki ısı sığası büyük olana ve ısı sığası küçük olana, yani M C'leri farklı olsa da ben bunlara eşit miktarda ısı verirsem sıcaklıkları eşit miktarda artar. Yok öyle bir dünya. O zaman cevabım ne oldu? A seçeneği oldu doğru cevap. Peki devam ediyoruz. Hangi? Aha, düzeltelim. Bir saniye. Bir saniye dur. Dur Ahmet hocam, son anda yakaladım var ya. Hangileri yanlıştır diye hiç okumadık bile orayı. O zaman doğru seçeneğim ne olacak? D seçeneği, yani iki ve üç yanlış beşinci soruda. Devam edelim. Bu sorumuzda, bu sorumuzda şöyle sanırım alt taraf görünmüyor. Orayı bir görünür hale getirelim. Güzel.
Ne diyor? Aşağıdaki şekilde kalorimetre kabı modelleniyor. Bu düzenekte ısı yalıtılmış kabın içerisine sıcaklığı sıvının sıcaklığından farklı olan madde ekleniyor. Sıvının sıcaklık değişimi bir termometre yardımıyla bulunarak maddeler arasında enerji transferi daha önceden belirlenen veriler yardımıyla toplanıyor. Tamam, güzel. Bir kalorimetre kabı, ısı yalıtımlı bir ortam var. Sıvımız var. Sıvımız yalnız termometre neyi ölçüyor? Termometre kimin sıcaklığını ölçüyor? Sıvının neyini? Sıcaklığını, çünkü sıvıya daldırılmış. Bu çok önemli. Buna dikkat etmeniz lazım. Eğer maddeye, eklenen maddeye değiyor olsaydı onun sıcaklığını da ölçüyor diyebilirdik. Peki hangileri kesinlikle doğrudur ifadesini görüyorum ve şöyle diyorum. Eklenen maddenin ısı sahası sıvının ısı sahasından büyükse termometrede okunan değer artar. Şimdi bir kere, bir kere ısı sahasının büyük olması önemli değil. Her zaman söylüyoruz. Isının geçiş yolu, bak ısı kimden kime akar dediğimizde hop okun yönünü bu tarafa doğru çizdiğimi düşün. Demek ki buradan buraya ısı geçişi varsa bu taraftaki arkadaşımız sıcak, buradaki arkadaşımız ise soğuk. Anlatırken her zaman şunu söylerim. Isı her zaman sıcaktan soğuğa, iç enerjisi büyük olandan küçük olana değil. İşte miktarı az olandan çok olana, çok olandan az olana değil. Yani şöyle düşün, bir okyanus ya da bir deniz ya da bir göl, gölet dolusu su düşün. Onun içerisine o sudan daha sıcak olan bir demir bilye, küçücük bir bilye bırakırsam bilyeden okyanusa ısı geçişi olur. Yani ısı her zaman sıcaktan soğuğa geçer. Dolayısıyla ısı sahalarının büyük ya da küçük olması sıvının ısı sahasının, eklenen maddenin ısı sahasının hiç alakası yok ısı akış yönünde. O yüzden de termometrede okunan değerin artması için maddeden sıvıya ısı geçmesi lazım. Isı geçiş yönü ısı sahasıyla alakalı değil, sıcak ve soğukla alakalı. Sıvının sıcaklığı eklenen maddenin sıcaklığından büyükse, bak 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 gördün mü? Sıvının sıcaklığı T sıvı büyüktür T eklenen madde, yani T madde M. O zaman sıvıdan maddeye doğru ısı geçişi olacak. Sıvı hal değiştirmiyorsa sıcaklığı azalacak. Her zaman bunu düşünmelisin. Hal değişimi var mı? Yok. Termometrede okunan değer azalır. Yes. Sıvı ile eklenen maddenin kesinlikle doğrudur demiş bir taraftan da. Tabi sıvının hal değiştirmediğini de vermesi gerekiyor muydu? Küçük bir detay. Evet, vermesi gerekiyordu bence. Sıvı ile eklenen maddenin iç enerjileri eşit ise termometrede okunan değer değişmez. İç enerjisi diyor ya, iç enerjisi yani maddenin toplam enerjisi eşit ise, ya benim iç enerjiyle alakam yok ki. Eğer termometre sıcaklığı ölçüyorsa sıvının sıcaklığının değişmemesi için tek şart sıvının sıcaklığının eklenen maddenin sıcaklığına eşit olması. Yani iç enerjiyle alakalı bir durum yok. Tekrar söylüyorum. Efsane bir özellik. Birçok öğrencimiz bunu pek kale almıyor. Ne var ki hocam, bunda bir şey yok ki diyor ve Yayın Denizi arkadaşlarımız, sevgili hocalarımız da sanırım bununla ilgili ifadeler yazmışlar. Umarım üçe tik atmadınız.
Değil mi? Doğru cevap ne? Yalnız iki B seçeneği olacak. Devam ediyorum. Peki ısı sahası büyük olan maddelerin ısınması ve soğuması ısı sahası düşük olan maddelere göre zordur. E tabii ki de çok rahat bir şekilde yazabileceğin bir ifade. Q eşittir M C çarpı delta T. Şimdi delta T'yi sabit yaptığımı, sabit aldığımı düşün. Yani iki madde var. İkisinin de sıcaklığını onar derece arttırayım. Hangisinin ısı sahası büyükse ona daha çok ısı vermem gerekir. Doğru. Ne diyor? Karaların denizlere göre daha çabuk soğuyup daha çabuk ısınması. Tabii toprağın öz ısı veya ısı sahası suyunkinden daha küçük olduğu için bu doğru. Piştikten sonra ayrı ayrı soğumaya bırakılan sebze yemeği içindeki bu çok klasiktir. Yani hepimizin bilmesi gereken önemli bir şey bu. Patatesin gerçekten eşit kütlede patates ve domates alırsanız yemeklerin içindeki patatesler daha geç soğur. Aslında bunun sebebi ısının büyük, küçük büyük olmasıdır patatesin. Tabii eşit kütlede aldığınızda da ısı sahasının büyük olmasıdır. Patates domatese daha göre daha geç soğur. Isı sahasıyla alakalı aslında. Direkt ısı sahası diyebiliriz. Gayet mantıklı. Daha geç soğuması, evet, hata olmasın da. Güneş panellerinin yüzeylerinin siyah renkli yapılması ışığı soğurmasıyla alakalı. Isı sahasıyla alakalı bence hiçbir yapı yok orada. Doğru seçeneğimiz ne olacak? Giresun. Bu soruyu da çözdük. Geldik sonuncu sorumuza. Sanırım sekiz soru var yine. Isıcı bir ortamda birbirine dokundurulan K L M N cisimleri arasındaki enerji çeşitleri şekilde belirtilen oklar yönünde olmaktadır. Enerji geçişleri. Buna göre en sıcak K cismidir. Bakın her zaman enerji geçişi sıcaktan soğuğa doğru olacak. K'den L'ye göre enerji geçişi varsa K'den L'ye doğru, o zaman ne diyeceğiz? T K'nin sıcaklığı daha büyüktür kimden? T L'den. K'den N'ye göre bir geçiş varsa T K'nin sıcaklığı daha büyüktür T N'den. L'den M'ye göre varsa L daha sıcaktır T M'den. Değil mi? N'den M'ye göre varsa N de daha sıcaktır T M'den. Peki en soğuğun M olduğunu öğrendik. En sıcağın ise K olduğunu öğrendik. K herkesten sıcak. K L'den sıcak, L M'den sıcak, N M'den sıcak, K N'den sıcak. O zaman en sıcak cisim K. Güzel. En soğuk cisim M. Güzel. L ve N'nin sıcaklıkları eşittir. Şimdi L ve N'ye bakmak istiyoruz. Yargılardan hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi L K'den soğuk, M'den sıcak. N K'den soğuk, M'den sıcak. Ama L ile N arasında ben kesin bir şey söyleyemem. Sen söyleyebiliyorsan buyur söyle arkadaşım. Ama cevabın ne olması gerekiyor? B seçeneği olması gerekiyor. Güzel. Bakalım başka sorumuz var mı? Aha, bir sorumuz daha varmış. Dokuzuncu soru. İyi ki tıkladık ha. Şekildeki iki M M kütleli X Y demir bilyeleri yüz santigrat derece sıcaklığındadır. Tamam, güzel gördük. Buna göre X'in ısı sahası Y'ninkinden fazladır. Şimdi ısı sahası dediğim şey yine ne? Büyük C. Büyük C ne? M çarpı küçük C. X'in ısı sahası Y'ninkinden fazladır. iki M M. O zaman bununki iki M C, iki M C. Bununki ise M C. O zaman X'in sahası daha fazla. Her iki bilye yirmi santigrat derece ısıl dengeye geldiğinde X'in X bilyesinde, bilyesinde daha fazla ısı verir. Her ikisi de yirmi santigrat dereceye ısı, ısıl dengeye geldiğinde o halde sıcaklıklarındaki değişim yüzden yirmiye seksen santigrat derece olacak. Yani Q eşittir M çarpı C çarpı delta T ifadesinde seksen yazacağım. İkisi için de aynı, ısı sahası büyük olan dışarıya daha çok ısı enerjisi aktaracak ki bu X bilyesi değil mi? Dengeye geldiğinde X bilyesi ne diyor? Her iki bilye de yirmi santigrat derece dengeye geldiğinde X bilyesinden daha fazla ısı verir. X bilyesinden daha fazla ısı verir derken her iki bilyede yirmi santigrat derecedeki ısıl dengeye getirildiğinde X bilyesinden daha fazla ısı verir. Acaba X bilyesinden daha fazla ısıyı Y bilyesi mi diyor? Yani biraz ilginç. X'in ısı, ısısı, ısısı mı demiş? Ben burayı ısı sahası olarak okumuştum. Aman Allah'ım. Hemen şurayı siliyorum arkadaşım. Bir de yukarıdaki seçeneği de okuyunca bak, eğer yukarıdaki ifadede gerçekten ısı sahalarını yazdık zaten. Dikkat et, buraya yazdığımız ısı sahası X'in ısısı mı? Katliam. X'in ısısı Y'ninkinden fazla olamaz. İnanın burayı ısı sahası olarak okudum. Saat tabi biraz geç, belki onun etkisidir. Buraya da zaten ısı sahalarını yazdık. Ama X'in ısısı diye bir şey yok. Maddelerin ısısı olamaz. Dikkat et. Her iki bilyede yirmi santigrat derecede ısıl dengeye geldiğinde X'ten daha fazla. Evet, sanırım burada demin söylediğimiz şeyi söylüyor. Her iki bilye de sabit yirmi santigrat derecedeki odaya konulduklarında denge sıcaklığına ulaşma süreleri kesinlikle aynı değildir. Kesinlikle dediği için aynı değildir ama X'in yüzey alanı daha fazla olduğu için ısı alışveriş hızı daha fazla olacaktır. Belki de eşit olabilir ama kesinlikle dediği için ifade doğru değil. Eğer buraya kesinlikle demeseydi, bu kesinlikleyi buradan sildiğimi düşün. Bu kesinlikle burada olmasaydı o zaman ifade doğruydu arkadaşım. Vay be, çok güzel. O halde işaretlenmesi gereken doğru seçenek benim için artık Adana. Senin için de Adana'dır. Şurada küçük bir hata yaptı. Aman ha dikkat, burayı nasıl ısı sahası okudum bilmiyorum ama bazen oluyor. Dikkat edin siz de arkadaşlar lütfen. Şu anda saat yaklaşık gece iki. O yüzden böyle hatalar olabilir. Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Fizikle kalın.